Hepinize güzel bir günden merhaba dostlarım. Yanımda Melisa var. Benim canım kızım var. Az sonra kahvaltısını yapacağız. Ondan sonra dışarıya çıkacağız. Melisa ile güzel havayı değerlendireceğiz. Bugün hava çok sıcak gibi gözüküyor. Çıkacağız. Az sonra görüşürüz. Kızım sen salatalık mı yiyorsun? Hem.
Melisa ne yiyorsun kızım?
Melisa domates yiyor ya. Kendi başına yiyor.
Evet, afiyet olsun. Bir domates yiyor benim kızım.
Afiyet olsun kızım.
Evet. Bir salatalık.
Salatalığını bitirdi sayılır.
Güzel mi? Melisa güzel mi? Nam nam.
Çok güzel demek ki.
Nam nam.
Hava güzel bayağı arkadaşlar. Şimdi dışarı çıktık. Yine Çamlık'ta geziyoruz. Melisa da. Ne yapıyorsun kızım? Hava bugün böyle tam sıcak da değil, serin de değil. Çok güzel bir hava var. Değil mi aşkım?
Evet, aynen hayatım. Bayağı güzel.
Şimdi her zamanki gibi Çamlık'ta yürüyoruz. Başka Denizli'de yapılacak çok bir aktivite olmadığı için Çamlık'a gidiyoruz.
Hatta yine aktivite var ama küçük bebekle yapılabilir.
Yani çocukla olmadığı için.
Aktivite yok.
Sabah Çamlık'a yürüyüş, akşam Çamlık'a yürüyüş, öğlen Çamlık'a yürüyüş. Böyle geçiyor günler.
Wow, neyse sen şair falan mısın?
<laughs> Böyle geçiyor günler, ne yapalım. Şimdi biraz yürüyüş yapalım. Yine tekrar gittiğimiz yerlerde açarım.
Bu diyor, bir diyor.
Yürüyüşümüzü yaptık Çamlık'ın sonuna kadar. Melisa da biraz sıkıldı. Oyun oynuyor. Kapat bakalım kızım. Hadi kapat.
Serinlemeye başladı.
Kapat. Aç bakalım şimdi.
Bacakları üşümüyor.
C.
Aa!
C mi yapıyor Melisa?
Aa! Aa!
Kapattı Melisa.
Aç.
A, C.
Açtık. <laughs> Ay Allah Allah.
<laughs> Özkaymak'a geldik. Denizli'nin en iyi dondurmacısı.
Melisa da yiyor bak.
Melisa da yiyor. Melisa neli yiyor?
Hmm.
Böğürtlenli mi yiyor Melisa?
Hmm.
Böğürtlenli mi? Ağzına mı aldı kızım?
Güzelmiş. Aynen hayatım.
Benimkinden de istiyor mu Melisa?
Onu beğenmedi bak.
<laughs> Biraz ekşi geldi Melisa'ya. <laughs> Siz ne yiyorsunuz arkadaşlar?
Ben vişne bitter aldım.
Ben de çikolatayla bal badem aldım.
Melisa ne bulursa yiyor. Hava bozduğu için arkadaşlar Forum Çamlık'a geldik. Forum Çamlık'ta Melisa etrafa bakmayı seviyor. Aa, tokat attı. Forum Çamlık'ta da şampuanımız bitmiş. Şampuan almaya geldik. Şimdi Merve şampuan almaya eve giriyor. Bakalım. Ya Melisa sen... Melisa hiç durmaz böyle. Annesinin arkasından ağlıyor. Arkasından ağlıyor. Ay. Gözlüğünü takalım. Dur takalım kızım, dur. Dur. Gözlüğünü takayım, bırak kızım. Hoppa! Artist ya bu kız. Kızım, kitaplarını mı okuyorsun? Melisa kitaplarıyla oynamayı çok sever. Kızım orada ne varmış? Mü mü var mü? Melisa o kitabını çok seviyor. Açıyor, kapatıyor. Oh, Melisa pomponu yenir mi kızım? Melisa. Gel gel gel, bak burada ne var? Burada ne var? Babaya gel, babaya. Gelecek misin kızım babaya? Bak. Bak Melisa, burada ne var? Gel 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 gel. Melisa bir babam de bakayım. Melisa babam der misin babam? Babam der misin kızım? Demem mi? Nasıl demem? Babam de bakalım.
<laughs> Numaradan güler bu kız ya. Babam der misin kızım? Babam der misin? <laughs> Demez misin? Babam de bakalım kızım. Aferin be kızıma. Melisa, sen nerelere gidiyorsun bakalım? Nerelere gidiyorsun? <laughs> Pomponunu gördü. Pomponuna gidiyor benim kızım. Ha, gel bakalım. Ayağını düzelt kızım. Aferin benim kızıma ya. Videomuz bitiyor arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Melisa ile yaptığımız şeyleri paylaşıyoruz. Başka başka bir aktiviteler istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Babam. Ona göre biz de yapalım. Değil mi kızım? Hadi bay bay yapalım mı? Hadi bay bay yapalım, bay bay yapalım. Bay bay, bay bay.